Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle Vessel oynayacağız. Ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Böyle suyla ilgili bir şeyler izlediğim kadarıyla puzzle oyunu galiba. Limbo oynadıysanız bilirsiniz. Sanırım şu an hikayeyi göreceğiz. Evet. Galiba. Ne oluyor lan? Odayı biziz herhalde. Ne bu, mühendis mi? Mühendis bey! Su mu lan o? Ana. Ha, tesisatçı lan bu. Alkış. Adam teknolojiyi buluyor tabi. Ses çok mu fazla ki oyunun? Evet, daha iyi sanki. Diyor ki dayı ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? O zaman bakalım başlıyor muyuz? Bu dayı biziz. Sinirli sinirli. Atarlı ya. <coughs> Aha. Hangi manyak sandalyenin üzerine su dolu varil koyar ya? Aha. O ne la? Şerefsiz. Kapıyı kapadı lan. Şeyle. Ana ne güzel lan. Bu elemanın adı Fluro'ymuş gençler. Ekipmanı toplayıp geleceğiz. Adam toplayacağız bir nevi. Müzik çok güzel ha. Ayakkabılarıyla giriyorlar içeri. Gidelim bakalım. Oo, müzik. Woohoo. Duş. Su efektleri çok güzel olmuş ha. <coughs> Lan.
Açacağım mı lan kapıyı? Fluro. Era kardeş. Bundan sonra senin adın Ferdi. E'ye basacağız. Ne yapacağız burada? Oha! Nice. Böyle düz gidince bir şey yapamıyoruz. Sağ ol canım. Sağ ol tatlım. Geliyoruz. Oha, çevirmek için sağ sol. İyiymiş lan o. Ne yapıyorsun lan? Adamın dibisin oğlum. Biz ekipmanı nereye koyduk ki? Kanalizasyona mı koyuyorsun? Hayvan. Ney? Ne oluyor? Sallanıyor mu? Ha, tepede flur oldu. Ben bırakmayacağım bunu, çok önemli. Adamsın. <coughs> Pa, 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 pam, pa, pam. Çok küçük görüntü oluyor. Lan? Kapıyı mı kapattın? İt. Git onu bir şey yap. Kaçır onu oradan. Kanki. Tam tutamıyor muyuz lan onun tepesinden? Korkuyor lan bundan. Canım yazık, baksana şuna. Orada dursun bakalım. Oğlum yazık, niye hayvanı eziyorsun? Öküz. Ben ezdim gerçi ama.
Adam ortam yap. Ne oluyor lan? Adam ortam yapmış beyler. <coughs> Neyse işte İngiltere'den döndük. Direkt oyuna başlayalım dedik. Nasıl? Din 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 din. Oo, müzik durdu, ciddi işler. Lan. Oğlum nasıl zekiyim ya. O ışığı mı kapattım? Oğlum. Yemin ediyorum aşırı zeki bir insanım ya. Vallahi. Yaptım şu hareketlere bak ya. Kesin bir dahaki bölümde bu oyunun <laughs> battım ya kesin. Ne yapıyoruz kanki burada? İşiyormuş gibi. Ha, şurada bir şey var. Oha. Ya la böyle yaparsak kafayı yer tabi. İn oğlum biraz aşağı. Vallahi hakikaten zeki bir adamım ya. Arada bir geliyor ama genelde böyle değilim. Bura nere? Gene müzik başladı. Tin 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 tin. Mass production ne? Excellent. The turbine started in this room will be. Adam bilim adamıymış be kanki. Büyüksün baba. Senin adına Hamza koyuyorum ben. Ya da yok, Hamza değil, ne koyayım? <coughs> Arkadaşlar bu eleman için bir isim bulalım. Hep beraber bir isim bulalım bu eleman için. Yorumlara yazarsanız bir dahaki bölümde bu arkadaşa o isimle sesleneceğim. Dol bakalım, dolsun dolsun dolsun. Fluro yapacağız. Kaslı kuvvetli adamsın, bir çarkı yavaş yavaş çeviriyorsun ya. Yeter herhalde değil mi? Evet, buna gerekiyormuş.
Hadi bakalım Fluro, ne yapacaksın? Akıllı oğlum benim ya. Bak bak neler yaptı. Sağ ol canım. Gel bakalım, aç onu. Abisi aferin. Lan. Oğlum. Lan. Lan oğlum git. Bak git. Gitmiyor. Israrlı kanki. Bunu yapacakmışız. Zeki bir insan. Bak, bak dedim her zaman öyle zeki değilim diye. <coughs> Bu oyunu sevdim ya. Dur bakalım. Flora neredesin yavrum? Neresin? Şey, Yumoş. Sidikli olsun adım. Aa. Ama bak önüne gelen her şeyi kapatmayacaksın. Sen bunları kapatmaya zaafın mı var oğlum? Evet, zaafı var. Kanki buradan sonra ne yapacağız? Abi işte budur ya. Ne oldu şimdi? Baba ışık yakınca deliriyor. Nasıl deliriyor? Abi galiba anladım ya. Dur. Sanırım harbi. Aa. <coughs> Hadi git kapa bakalım ışığı. Hadi bakalım. Hadi bak o ışığı da kapa abisi. Resmen hayvanla taşak geçiyoruz ya. Döndür bir daha abim çarkı. Aferin. Hı. Yok artık dayı, sen neler yaptın ya. Oha oha.
Oğlum dikenler falan var. Adam neler yapmış ya. Fluro'nun ağzını burnunu kırdık ya la. Bir daha kıracağız. Hayvan su tabi, su etki etmez ki. <coughs> Oğlum ne lan, ayağını çarp. Yanlış yapmışsın. <coughs> Oğlum sen ağzını burnunu dağıtırım lan. Git la buradan. Git la bu mahalleden. Kapatıyor ya. Artist. Artist, hayır hayır. Kodumun iti ya. Neler yapıyor bak bak sen. Siktir git lan. Git la bu mahalleden. Git la bu mahalleden. Geliyor geliyor geliyor, kaç kaç kaç. Aha kaçtık. İlla kapatacaksın ışığı yani. Artist. <coughs> Dayı sen nasıl bir adamsın, neler yaptın ya. Bir ekipman için yaptığın şeylere bak hele. Valla bak tutmaz bu yol, tutmaz. Yol tutacağız, kol mol kalmaz valla. Kolu bacağı kırdım. Atayım mı la kendimi? Atayım mı la kendimi? Ding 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 ding. Yolun sonu sanırım burası. Ya dayı burası neresi? Ne yapıyorsun sen ya? Her puzzle'da bu müzik çalacaksa kafayı yiyeceğim yalnız. Ayıptır. Ayıptır. Abicim ben bu kadar şeyi nasıl akıl edeyim ya?
Peki ya nasıl aklımda tutayım? Söyleyin bana nasıl? He. Yap bir fluro. Kapa birini fluro. Aferin sana fluro. Baba bize bir fluro daha lazım. Bu manyak çünkü ikisini açıp açıp kapatacak ya. Sapık mısın oğlum? Doldur boşalt. 4 tane yapacağız. Evet, 4 tane kapak olduğuna göre. Zeki adamız vesselam. <coughs> Bu arada Minecraft'ta Emrecan, Semkan ben birlikte başlayacağız büyük ihtimal. Büyük ihtimal değil, başlayacağız evet. Aynen, server aldıktan sonra herhalde. Ona da başlayacağız. Payday'de Heist'ta devam edeceğiz sanırım. Şurayı da geçeyim de ben bırakayım şu anlık. Bölüm 1 tamamlansın. Öbürüne gitti mi lan bunlar? Oğlum sizin kankilerinize ne oldu?
Sapık mısınız? Kalkıp kalkıp iniyorsunuz ya. Delireceğim. Abisi. Böyle abuk subuk hareketler yapmayın. Nerede sizin dördüncünüz? Nerede sizin dördüncünüz? Nerede sizin dördüncünüz? Bana onu söyleyin. Dön baba. Ya siktir git. Koş hadi kapat onu. Hadi kapat onu, koş kapat. Hadi abi, hadi hadi az kaldı hadi. Ahanda. Vallahi yaptım ha. Vallahi yaptım. Arkadaşlar asansöre biniyorum. Burada pause ediyorum. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.